Sistemdir. Ekonomik kriz ve siyasi krizlerle kadın bedeninin tahakküm ve baskı altına alınması sorunu çok daha kötü bir hale gelmiştir. Zorunlu örtünme meselesi gibi birçok mesele kadınların gerçekten öfkelenmesine neden olmuş ve bu öfke taşmıştır. Amini'nin başına gelen tüm toplum için, özellikle de kadınlar için o kadar acı vericidir ki yıllardır biriken öfke taşmış ve başta kadınlar olmak üzere tüm yoksul halkın bu sistemden ne kadar darbe yediklerini görmesine neden olmuştur. İran halkı bugün bu sistemden ne kadar etkilendiğini, değişiklik arayışını ve her bedeli ödemeye hazır olduğunu göstermektedir.
İran halkı yalnız değildir.
İran halkı yalnız değildir.
Çıkmanın tek yolunun bu sistemin değişmesi gerektiğini bilmesidir. Bu, İran rejiminin baskı seviyesini yüksek tutmasına da sebep olmaktadır ki gösterilerde onlarca yaşam kaybedilmiştir. İran'da her şey neredeyse yasak olmasına rağmen farklı güçler ellerinden geldiğince örgütlenmeye çalışmışlardır. Bugünkü protestolara baktığımızda petrol fabrikalarından şeker fabrikalarına, öğrencilerden öğretmenlere mücadele çağrısı yapılmakta, esnaf kepenk kapatmaktadır. İran halkının sahip olduğu tek şey şu anki birlik ve beraberliğidir.
Yaşasın halkların kardeşliği.
Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük.
22 yaşındaki Mahsa'nın direnişi ve mücadelesi bugün yanı başımızdaki atanamayan gencecik öğretmenlerin ya da yıllarca binbir emekle okuyup edindikleri diplomalarına rağmen iş bulamayan ya da girdikleri sınavlarda soruları çalınan milyonlarca gencimizin ya da tüm gün çalışıp didinmesine rağmen çoluğuna çocuğuna bir kilo et götürmesi zaten hayal iken bir kilo meyve götürmesi bile imkansız hale gelen işçinin, emekçinin, en yakınları tarafından işkencenin her türlüsüne maruz bırakılan, yetmedi sokak ortasında katledilen kadınlarımızın.
Jin, Jiyan.